Fragtist'ten selamlar. Ee, ben hasta Burak Akmelek ve gayet sağlıklı ve birazdan yüzünü hapşırıp <laughs> hasta edeceğim deyip böyle videoyu mahvedeyim. Ee, Ceyda ile beraber tabii ki işin cılkını çıkartmayalım ama ben hasta olduğum için genelde ofisteki herkesi hasta yapıyorum. Ee, bugün size Asus Transformer T üç yüz Chi'den bahsedeceğiz. O da şu önümüzdeki
Bıdı bıdı.
Ceyda için öyle. Niye? Çünkü Ceyda, Ceyda bir şey bilmiyor.
<laughs> Benim için o bıdı bıdı.
Ee, ürünü ben biliyorum. Ben anlatacağım ama Ceyda'yı niye yanıma aldım? E, çünkü Ceyda'nın hiçbir şey bilmemesi ve ürünle ilk defa tanışması aslında çok iyi bir şey. Halinden benim e, hani vardır ya fazla bilen çok iyi anlatamaz diye bir kural vardır. Benim hiç bilmediğim, aklıma gelmeyen şeyleri Ceyda soracağı için kendisini bu videoda konuk ettim. Şimdi T üç yüz Chi nedir? E, ikisi bir arada konseptinden e, bahsedersek eğer, işte ikisi bir arada budur Ceyda. Biraz açması zor. Orası bayağı bir kastırıyor kendini. Ha, köşesinden yapman gerekiyor.
<laughs> Debelendim.
Evet, şimdi
Bunun şey bir yolu var mı?
çekip çıkartıyorsun, çıkıyor.
Ha, tamam, kolaymış.
Şimdi onun esprisi şu Ceyda. İstersen şöyle, bu da şeydir, bu da istersen. İstemezsen, istemezsen çevirme.
İstersen. İstemiyorum. İstemiyorum. Çevirmeyeceğim.
Şimdi e, şöyle e, bu bunu alayım da sen hiçbir şey yapama. <laughs> e, ikisi bir arada aslında esprisi bu.
Klavyesi güzelmiş.
E, tabletiniz, her şey aslında bu.
Kaç inç bu?
on iki buçuk.
İki buçuk.
Her şey bu.
Şöyle kafamın yarısı.
E, tablet bu, Q H D ekran diyorlar buna. E, onu her zaman o çözünürlüğü unutuyorum ben. Ona şuradan şey çekeyim, iki, e, kopya çekeyim. iki bin beş yüz altmışa falan diye geçen çözünürlük de o.
Klavyesi çok güzelmiş yalnız.
Ha, iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk, tabii nasıl unuttum bunu. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğe sahip. E, Q H D bir ekran bu.
Hı hı.
E, ve ekranın e, kalitesi oldukça yüksek. Yani buna çok rahat. Hatta şöyle açayım, yansımasın.
Çok parmak izi var bu patron.
Yapacak bir şey yok. E, çok rahat film seyredebiliyorsun, çalışabiliyorsun. Şimdi tüm ürün bu.
Öyle.
Elimizdeki alet bu. E, bunu onun üzerine koyduğun zaman ne faydası oluyor? O aslında yalnızca bir Bluetooth klavye.
Bunun tek olayı Bluetooth klavye mi?
Ne pil ne başka bir şey. O başlı başına Bluetooth klavye. E, tüm numara aslında bunda.
E peki şarj ederken ama yine buna takıp öyle mi şarj etmek lazım?
Ona öyle bir şeyler falan bağlayabiliyorsun. Etrafında bir sürü şeye bağlayabiliyorsun. Buna da var işte H D M I çıkışı var. E, işte U S B'si var, ses çıkışı var falan filan ama e, asıl espri bunda.
Hmm.
Her şey bunda. Şimdi onun güzelliği de şu. E, özellikle biliyorsun bu sanal klavyede çalışmak çok zordur. Parmağını ekrana vurarak çalışmaya çalışırsın. <clears throat> O klavyeyi kullandığın zaman çok daha yardımcı olayım mı? Oturttuk, tamam. Çok daha rahat ve hızlı bir şekilde çalışabiliyorsun. Çünkü o klavye geniş, tuşları geniş olduğu bir klavye yapı olarak.
Hmm.
Ee,
İsterseniz dokunmatik
Aynen öyle. O kapanmıyor. İstersen dokunmatik olarak, yani normalde bunu bir tablet gibi kullanabiliyorsun.
Hmm.
İstersen de şuradan, şu sol üstten bunu aktive ediyorsun, Bluetooth'unu. Zaten ilk başta bir
Sol üstte bir tane tuş var. Böyle on off yazıyor. Bir de Bluetooth işareti.
Evet, ilk başta zaten açtığın zaman bunlar bunu bir tanıştırıyorsun ikisini. Sonra onu otomatikman tanışıyorlar. Ee, güzel dediğim gibi bir şey oluyor. Elinde bir full, e, klavye var. Bu klavye elimizdeki gerçi şey İngilizce ama rahatlıkla bu klavyeden yazı yazıp çalışabiliyorsun.
Peki açtığımız zaman otomatik hangi işletim sistemi var içerisinde?
Bu benim Windows sekiz nokta bir var.
Hı. Hı.
Ee, rahatlıkla çalışabiliyorsun. Yani senin, e, tabletin bir anlamda bilgisayara dönüşüyor. Bu benim çok kullandığım, çok severek kullandığım bir konsept. Çünkü özellikle çalışıyorsan, gerçekten, e, hızlı yazı yazmak istiyorsan, performanslı iş yapmak istiyorsan çok büyük faydası oluyor. Bir de tabii ki onu kapattığında farkındaysan bu da metal ekranı koruyor.
Hmm.
Yani aynı zamanda o işe de yarıyor. Bir de şu güzelliği var. Toplam böyle yüz kırk üç gram.
Açarken bir de şöyle bir zorlanmasam.
Açarken zorlanıyorsun. Evet, yüz kırk üç gramlık bir ağırlığı var.
O kadar ağır değil ya. Normal bir şeyinde ağırlıkta yani. Zaten asıl ağırlık şunda.
Tabii. Bir de şöyle bir şey var. Ee, bunun içerisinde sekiz gigabaytlık RAM var D D R üç.
Hmm.
Ee, bayağı bir RAM var. Bunun dört gigabaytlık olanı da var. Bizimki sekiz.
Arttırılabiliyor mu?
Yok o kadar. sekizlik tablet mi onu açamıyorsun.
Hmm.
Ee, ama yolda bu soruyu sordu. Tabletleri açamazsınız. Ee, bir de altmış dörtlük veya yüz yirmi sekizlik S S D olabiliyor.
Ben, ben ne bileyim, ben anlamıyorum.
İki model var. Bizdeki yüz yirmi sekizlik S S D. Şimdi bunun esprisi de, e, Fragtist'te göreceğiniz başka videoda da aslında bundan size bahsedeceğim. Şimdi tabletinize bir, e, bulut hizmeti veren bir firmanın bir, e, hizmetini kuruyorsunuz diyelim, uygulamasını.
Hı hı.
Kendi bilgisayarınızda çalışıyorsunuz. Oradaki tüm yaptığınız işler bunlar senkronize oluyor. Haliyle tabletinize de senkronize olduğu için aslında sizin notebook'a ihtiyacınız da olmuyor. Yani bunu götür notebook gibi kullan. Bayağı güzel. Pili de bayağı gidiyor. Başka bir güzelliği de o. Ee, <coughs> kötü tarafı ise şu. Ee, üzerinde bir U S B girişi yok. U S B şeyi, girişi biraz daha farklı. Bir de farklı mesela şurada daha değişik bir U S B girişi var.
Nasıl? Ha.
Bir de biz bunun şey testi yapamadık. Bu bir sample olduğu için bununla beraber gelen bir uzatma kablosundan U S B belleğimiz mesela takabiliyor muyuz gibi bir test yapamadık.
Aslında hemen yapabi- yapabiliriz bir tane test. Yapayım mı?
Nasıl yapacaksın?
Bir dakika durun.
Peki. Durdur bakalım videoyu. Durdurma.
Durdurmayın, durdurmayın.
Peki git.
Devam. Şimdi ben şuralarda bir tane
O sırada ben devam edeyim. Üzerinde bir tane mikrofon girişi, bir tane micro H D M I girişi var yan tarafında. İki tane micro U S B girişi var. Ee, tabii ki adaptör girişi de var. Alttakini şarj etmiyorsunuz klavyeyi bu arada. Onun şarjı ve şeyi ayrı çünkü.
şundan çünkü sanırım U S B'si.
Evet. Ha, o hataya düştüğü için hoş geldin Ceyda. Olmuyor. Olmuyor.
Olmuyor mu?
Denedik.
Aa, ben deneyeceğim şansımı.
Olmuyor.
Aa, oldu.
Evet ama bunu buna takamazsın.
Ama
Çünkü ikisi de bunların erkek.
hayır, aa, ben şundan bahsediyordum.
Onu takamazsın. Onun da çıkışı bu.
Aa! Aa! Aa, hakikaten öyleymiş.
Ya evet, U S B üç sıfır şey kablosu o Seagate'in.
Ben mutlu oldum direkt.
Seagate mi Western? Western Digital'in harici diski, onun U S B girişi farklı.
Western Digital.
Bu da ondan. Onu da kullanamıyorsun Ceyda.
E, ne esprisi var o zaman onun?
E, muhtemelen beraberinde gelen ürün kutusunun içerisinden sample olduğu için görmediğimiz başka bir kabloyla bu işi yapabiliyorsun diye düşünüyorum.
Başka bir U S B girişi yok mu bunda? O kadar, o kadar getirdim mi takaydım ya.
Yok. Yok, olmuyor.
Neyse. Böyle de benim gibi tuzaklara düşüp ondan sonra aa çalıştırıyor ama aslında çalıştırmıyor dediğiniz anlara da denk gelebiliyorsunuz.
<coughs> Özür dilerim. Yok. Şimdi, e, ikisi bir arada konseptinin de aslında esprisi bu. Yani siz rahatlıkla her tarafa götürüp tabletinizi taşıyıp rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. E, klavye sayesinde hızlı bir şekilde işlerinizi görebiliyorsunuz. Pil ömrü uzun, çok kaliteli bir ekrana sahip ve bu sayede rahatlıkla filmlerini seyredebiliyorsunuz. Onu videonun altında yazarız. Çünkü biliyorsun seçimler daha yeni bitti.
Hmm.
E, doların ne olacağı belli değil.
Evet. Hatta siz videoyu izlerken belki de dolara yine bir şeyler oldu. Biz o yüzden tam böyle videoyu yaparken Sonat'a böyle şuralara, sağ sollara, bir sollara konuşamadım.
Sollara.
Bir yerlere yazdırırız.
Şey de söylemekte fayda var. Üzerinde, e, H D bir web kamerası var. Yani bununla rahatlıkla Skype görüşmesi yapabiliyorsun şurada önünde.
Nerede? Ha, şurada.
Ee, özetle budur. Yani böyle bir tableti aldığı zaman rahatlıkla götürüp istediği yerde çalışıp çantana sığdırıp ağırlığını hissetmeyip beraberinde gelen ufacık bir adaptör var.
Hı hı.
Ee, güvenli bir şekilde çalışıp şık bir üründe çalışıp ondan sonra kaldırıp yoluna devam edebiliyorsun.
Ya eğer arıyorsanız böyle hani farklı bir, yani son zamanlarda hem böyle çalışabileceğim hem arada böyle film izleyebileceğim hafif bir şey olsun, yanımda taşıyabileceğim bir şey derseniz bence gayet tatlı ve cici bir ürün bu. O kadar ağır da değil.
Şeyi de göstermekte fayda var bak. Ee,
Altındaki şeylerde böyle kaydırmaz bıdı bıdılar var mesela.
evet, kaydırmazları güzel.
Ben birçok şeyde hani tablette denk gelir mesela.
Tabii tabii. Piu
Uçuyor gibi ama bunu
diyordum. Yok, o yine de hareket etmiyor.
yapamıyorsunuz öyle şeyler. O yüzden güzel, hani onu da şey yapabilirsiniz.
Güzel, güzel tespit.
O da bir artı.
Bir de şey var bak. Şunu da hemen gösterelim.
Bir de şu kolay <laughs> açabilme olayı olsaymış. He. Hani olur da çocuğunuz oradan tutup böyle hele diye giderse.
Bak zor, zorlaman gerekiyor ya. Alet oynamıyor yani. Hani.
Güzel bir şey.
Ancak böyle ay tadanak çıkartabiliyorsun.
Yani bir dayanıklılık testi sırasında böyle deneyim.
Deneme.
<laughs>
Bir de üzerindeki touchpad biraz dar. Ee, hani olumsuz taraflarını söylemek gerekirse touchpad dar. Yönetimi biraz zor olabilir.
Ben, ben çok rahatladım.
Klavye çok güzel.
Şey, hani şu touchpad de çok rahat bana göre.
Biraz dar belki gelebilir.
Hani benim eller ama küçük olduğu için yani küçük olan her şey benim için uyumludur. Klavyesi çok rahat. Ben mesela bundan önce e, farklı marka adı vermek ne kadar doğru bilmiyorum ama hani sizin Logitech'te kullandığınız klavye var ya.
Ha. O klavye ayrı bir klavye. Onunla bunun şeyi farklı.
Mesela onda, onda kullanamıyorum mesela. O çok Kayıyor gidiyor.
O iPad klavyesi, o daha dar, daha küçük.
O yüzden işte ben o yüzden Apple ürünlerini şey yapamıyorum, ısınamıyorum.
Bu on iki buçuk inç olduğu için bu daha büyük, o da halinden daha büyük. Ekranı tam kapatıyor ya. O yüzden o da büyük, bu da büyük.
Hmm.
Sorun yok. Bir de şu var. Bunun arkasındaki metal de çok fazla el kaydırmıyor. Öyle bir güzelliği daha var.
Ama ekranda işte çok fazla parmak izi bırakıyor. Çok rahatsız etti beni.
E normal, yapacak bir şey yok. Bunlar da hepsi de böyle artık.
Hepsi öyle olsun.
Parmak izi bırakmayan ekran yok. Teknoloji daha o hale gelmedi.
Olmamış.
Ee, ne ya, evet, bitmeyecek bu video.
O zaman biz gide- gidelim ya artık.
Ben bol bol eğleyip eğleyip e, şey yapabiliyorum.
Şunu alayım ben.
Çünkü videoyu devam edebiliyorum. Özetle budur. Asus Transformer T üç yüz Chi'den bahsettik size bu videomuzda.
Biz gidiyoruz.
Eğer sorularınız varsa lütfen her zaman bize sormaktan çekinmeyin.
Şu sosyal medyalar falan.
Evet, sen bahset çünkü benim ses
Sosyal mecralarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Oralardan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ben de o sırada bıdı bıdıyı kapatmaya çalışayım.
süper.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.